Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır video çekemiyorum. Arkadaşlar, videolarımın daha çok izlenmesi için, daha çok kişiye ulaşması için lütfen altına like. Like attığınız zaman da ben göremiyorum. Hani kimin izlediğini bilmem için de yorum. Yorum yazmasanız bile bir emoji, bir kalp, bir çiçek, böcek atarsanız arkadaşlar kimlerin izlediğini de görebilirim. <clears throat> Bugün videomda arkadaşlar insanları tanıma, insanları nasıl tanırız? Hani insanların suratına bakınca o kişiyi tanımak, o kişi hakkında bir fikir vermek mümkün mü? İşte buna fizyonomi, ilmi sima, şakile ilmi, feraset ilmi, yani bakar bakmaz tanımak, hani müminin ferasetinden mesela bazı büyük zatlar birisine bakıyor da o insan hakkında hemen bir yorum yapıyor ya arkadaşlar. Birçok İslam alimi de bu konu üzerinde arkadaşlar kitaplar dahi yazmış. Yani insanların yüz hatları. Çünkü ruh, beden aslında ruha giydirilmiş bir elbise. Ve ruh nasılsa beden de o şekli alıyor aslında arkadaşlar. Yani kaşımızın biçiminden, gözümüzden, ağzımızdan bizim ruhumuzun yansıması aslında arkadaşlar. Ruhumuzun tezahürü bedenimizde. Eğer vücutta olan bir beden eksikliği de ruhta bulunan bir sakatlığı, bir sorunu, bir marazı veya yüzde bulunan bir çirkinlik de ruhumuzda olan bir çirkinliği, bir şeyi yansıtıyor aslında. Yani hiç kimse hiç kimseye benzemiyor. Çünkü niye? Her ruh farklı yaratıldığı için arkadaşlar. Şimdi insanlara baktığımız zaman hani büyük alimler önce insanın suratının şekline arkadaşlar, şöyle suratının şekline bakmışlar. Kare mi, yuvarlak mı, oval mi, işte üçgen mi, elmas şekli mi, şu mu bu mu diye. <clears throat> Kareyle dikdörtgenler arkadaşlar köşeli insanlardır ve zor insanlardır. Mesela kareli, benim yüzüm kare değil, ovale yakın, hatta yuvarlığa da yakın arkadaşlar. Yani kareli veya kare ve üçgen olmadığı veya kare, dikdörtgen, üçgen değil. Çünkü niye? Yuvarlak, yuvarlak, yani yuvarlak derken oval bir yüz hattına sahip olduğum için değilim. Şimdi kareli insanların köşeli insanlar, hani zor insanlar, hani derler ya benim jeton dört köşe düşmüyor. Hani ikna edilmesi zor. Mesela dedi ki kare ve dikdörtgen, özellikle dikdörtgen, bu mesela dedi ki Lavrov, Yaşar Büyükanıt. Bunlar arkadaşlar Öyle güçlü karakterleri vardır ki bir de böyle hani Nuh der peygamber demez. Aslında bu kelime bir günah bir kelimeymiş de. Hani böyle keskin şeylidir. Böyle ikna edemezsin. O insanı ikna edemezsin. Hatta böyle harp erkanı, işte üst düzey, işte bilmem ne. Diyelim ki bir anlaşma yapılacak. Devlet büyüğü bu kare yüzlü olacak ki gidecek orada hiç kimse onu ikna edemeyecek. O böyle kendi bildiğini, kendi şeyini. Mesela Lavrov'u görüyor musun? Şöyle bakıyor. Yok diyor, öyle diyor bir şey. Yani kimse onu ikna edemez. Yani o kadar sert. Bu insanlar dedim ya aristokrat kişiliklidir. Hep böyle üst düzey mesela işte rektör olabilir. İşte bir devlet siyaset, devlet adamı olabilir. Yani bunlar tırvırı işlere gelemez arkadaşlar. Hep üstte, hep zirvelerde, yani yaptığı işin en iyisi ve hani emir almayı da sevmezler. Yani ben olursam ben emir veririm. Hani ben üstteysem ben emir veririm. Kimsenin şeyine gelemem derler. Bir de dedim ya arkadaşlar, mesela bunlar Allah göstermesin diyelim ki bir azledildi, bir şey oldu. Ya da bir fakirleşti. Mesela zengin ve iş adamı olabilir. Hani güçlü bir kişilik çünkü. Hep yönetici, yönetmeyi sever. Yönetilmekten nefret ederler. Çünkü niye? Köşeli insandır. Zaten yönetilemezdi arkadaşlar. Mesela der ki bunlar, eğer ben hani bu statümü, mevkimi kaybedeceksem kafama bir silah dayayayım, vurayım kendimi öldüreyim. Yani böyle aşağılarda sefil bir hayat yaşamak böyle hani normal insanlar gibi bunlara gelmiyor arkadaşlar. Bunlar o zaman hani kare köşe, kare ve köşeli insanlar, yani dikdörtgen insanların bir özelliği var ki arkadaşlar. Mesela yuvarlak ve oval insanlar her türlü şeye gelirken hani yuvarlanırken top gibi şöyle düşünün, topu yuvarlanıyor. Bir düşüyor, bir kalkıyor, bir düşüyor, bir kalkıyor, bir düşüyor, bir kalkıyor. Ama köşe düştü mü kaldırmak zordur. Yani diyelim ki bir gardırop düştü mü onu kaldırmak zordur. Yani kolay kolay kalkmaz. Ya da bir bina yıkıldı mı kalkmaz, enkaz olur. Bunlar öyle oluyorlar. Enkaz yani düştükleri zaman da çok dibe vuruyorlar. Bunların kendini toparlaması çok zor. Hatta yani bunlar intihara bile hani ben böyle yaşamaktansa beynime bir kurşun sıkayım, öleyim gideyim daha iyi. Yani böyle böyle bir ruh halleri var. Neyse uzatmayalım şimdi bu kare yüzleri arkadaşlar. 5 dakika olmuş neredeyse. Şimdi evlilikte kadınlar için bir erkek için kareli bir erkekse, köşeli, dikdörtgen bir erkekse, üçgen de olabilir arkadaşlar. Bunlar yuvarlak yüzlü kadınlarla evlenebilir. Oval. Çünkü niye? Yuvarlak yüzlü kadınlar mesela top gibi yüzlü kadına bakın böyle zaten etli olur yüzü de. Yani top gibi olduğuna göre yuvarlak yüzlü. Böyle Yumuşak huylu, böyle neşeli, sevecen ve bunlar böyle ehli keyiftir. Böyle neşeli olsun, gülelim, eğlenelim. Yani gam keder insanı değildir. Neşeli insanlardır. Şimdi neşeli insana köşeli insan, köşeli insan. İki köşeli olmuyor. İki yuvarlak da olmuyor. İki yuvarlak yine iyi kötü gider de iki köşeli karı koca çok zordur arkadaşlar. Neyse bunu da geçelim arkadaşlar. Yani yüzün bir şekli önemli. Yüzün şekli önemli. İşte dedik ki üçgen şeyler mesela üçgen kafalılar zeki insan oluyorlar. Bilim adamları zeki yani. Çünkü bu alın ne kadar geniş olursa arkadaşlar, çünkü yüz 3 kısımdan oluşuyor arkadaşlar. Mesela bakın şimdi birinci kısım, bak şuraya kalemle tutuyorum, birinci kısım kaş bitiminden burun bitimine ikinci kısım, yani kaş şuradan burunun şeyine kadar ikinci kısım, şuradan da şuraya bakın üçüncü kısım. Benimki ortalama yani standart ama bazı insanların arkadaşlar kafa daha yüksek, yani şu kısım daha yüksek, daha geniş oluyor diğerlerine göre, şuraya ve şuraya göre. Mesela bu insanlar zeki oluyor. Yani sen bu insan akıl insanıdır. Yani dedim ya, benim bir patronum vardı, İhsan Tansu Yeğen, Turkcell'in CEO'suydu. Turkcell'in miydi? Bir şeyindi ya, unuttum. Koç Holding'de çalışırken Turkcell'in CEO'suydu galiba, evet. O kadar şeydik, aha kafa böyle uzaylı kafası gibi arkadaşlar. Şöyle bir kafa, yani şöyle bir kafaydı. Yani bu insanlar akıllı insan oldukları için arkadaşlar, bu insan da akıllı insandan hoşlanır. Sen bu insanı etkilemek istiyorsan aklını ve zekanı. Çünkü aptal insana hiç tahammülleri olmuyor bu insanların arkadaşlar. Yani aptallığa, salaklığa gelemiyorlar. Ha kendi hayatlarında hatalar yapabilir, şey yapabilir ama akıllı insan hatasından ders alır. Ama böyle dedim ya, bu insanı etkilemek istiyorsan, bu insanı şey yapmak istiyorsan bu akıl. Çünkü bu insanlar için akıl çok önemlidir arkadaşlar. Şu kısım mesela, şu kısım daha belirginse mesela bazı insanların da hani alnından ziyade şu kısım çok daha belirgin oluyor arkadaşlar. Bunlar da mesela arkadaşlar hani ben bundan ne kazanırım? Bundan ne elde edebilirim? Hani biraz menfaatçi. Hani bunun bana ne kârı olacak? Bunun bana ne şeyi olacak? O insanların da şurası arkadaşlar, şu kısım daha hani ben ölçtüm ya, benimki eşit. Benimki eşit. Üçü de aynı. Hani bu kısım arkadaşlar şey olan hani biraz menfaatçi. Ben bundan ne kazanabilirim? Ben bundan ne elde edebilirim? Yani sonuç odaklı. Bundan ne olacak? Hani bana ne faydası olacak? Hani Sonuç odaklıdır arkadaşlar. Mesela bir şey yapacağı zaman kazanacağı, elde edeceği şeyi düşünür. Yani kazanacağını, elde edeceğini. <clears throat> Bundan benim elime ne kar geçecek? Bundan ben ne anlayacağım? İşte bu, yani bunu yaparsam ne olacak? Sen buna mesela bunu şey yaparsan, işte diyelim ki bir iş yapıyorsun. İşte bunu şey yaparsan böyle kazanırsın. Ya da benimle evlenirsen şöyle bir <laughs> hani nasıl, hani diyelim ki bu adamı elde etmek istiyorsun. Bu kısım çok uzun. Ondan sonra hani işte benimle evlenirsen babamdan ev kaldı, babamdan arsa kaldı, babamdan şey kaldı. Onları vereceğim sana. Yani bu insanlar <laughs> arkadaşlar sonuç odaklıdır. Hani ne ben bunu yapacağım ama niye? Mesela şurası da arkadaşlar, şurası da uzunsa bu insanlar aslında, şurası uzun insanlar arkadaşlar mutluluk odaklıdır. Hani mutluluk şu kısım hani fazla akıl etmeyi, fazla işte bu işten kar etmeyi, bundan şey etmektense mutlu olayım yeter. İşte benimle evlenirsen çok mutlu olacağız. Şöyle böyle. Yani bu kısım uzun olanlar şuraya göre biraz daha silik karakterli oluyor arkadaşlar. Yani mutlu olayım, keyfim yerinde olsun, şey olayım yeter. Biraz da böyle hani böyle saf insanların böyle şu kısmı, hani biraz da şu kısmı böyle ağızları da şeyse hani böyle görürsün şöyle. Hani bu insanlara da arkadaşlar işte keyif, huzur, mutluluk. Çünkü bunlar öyle hani akıl, zeka fazlalığı yok. Ya da böyle bundan ne menfaat ederim, bundan ben ne sonuç elde ederim. Hani sonuç odaklı da değil. Hani bu kadar, hani şu kadar şurası uzun insana mutlu olursun, keyfin rahatın yerinde olur. İşte şöyle böyle. O da onu ikna, hani öyle bir kadından eğer diyelim ki kadının burası uzun. Hani sana keyifli şeyli meyli işte gideriz yemek yeriz, dışarıda yemek yeriz, işte tatillere gideriz falan. Hani o da onunla etkileniyor arkadaşlar. Mesela <clears throat> dedik ya, tabii ki bu şeylerin içinde en makbulü şu alnı geniş olan arkadaşlar. Şu alnı geniş. Mesela şu şurası mesela ne kadar genişse, şurası ne kadar genişse arkadaşlar. Mesela diyor ki saça yakın olan kısım şurası, şuranın geniş olması hafıza gücünü arkadaşlar. Yani bura ne kadar genişse bir insanın, şöyle bir adamsa hafızası güçlüdür arkadaşlar. Hafızası güçlüdür. Yani unutmaz, zekidir. Dedik ya hani böyle uzaylı kafası gibi olan insanlar. Onlar gerçekten zeki insan oluyorlar arkadaşlar. Şu orta kısım, şu orta kısım muhakemeyi, hani şöyle düşünüp taşınıp karar verme, muhakeme, şu kısımda genişse muhakemeyi gösteriyor. Hani şu kısımda kavrayış arkadaşlar.
Mesela ne diyor burada? <clears throat> Sürati intikali, kavrayışı, anlayışı, anlayışlı, beceri ve yaratıcılığı. Mesela burası da şu, hani kim insanın da mesela elmas yüzlü insanlar vardır. Şöyledir, şurası dardır, şöyledir. Şuradan mesela şöyle, şöyle, şuraya doğru genişler, şuraya doğru alçalır. Biz buna elmas yüz diyoruz arkadaşlar. Mesela burası genişse arkadaşlar, bir insanın şurası genişse kavrayışı, anlayışı, beceri ve yaratıcılığı da geniş oluyor arkadaşlar. Yani elmas yüzlüler de zeki insanlar. Çünkü anlayışlı ve kavrayış, hani ince ve kıvrak bir zekası oluyor arkadaşlar. Bir de hani bu üç bölümün de dolgun ve belirgin olması önemli arkadaşlar. Dolgun ve belirgin olması önemli. Öyle dedik. Bir de arkadaşlar mesela dedik ya, şimdi birisinin suratına bakıyorsun. Neyi gördün? Mesela çok çirkin. Hani bir insanın suratına bakınca ilk başta ne gelir arkadaşlar? Burun. Mesela bir insanın dedim ya burnu acayip derecede çirkinse ve bakar bakmaz da o insanın burnu seni acayip rahat derecede rahatsız ediyorsa kesin onun karakterinde, çünkü burun karakterdir, kişiliktir, insanın şeyidir. En son mesela burun şekilleniyor. Mesela burun küçükken farklı. Mesela kulak aynı oluyor, ağız aynı oluyor, göz aynı oluyor, kaş aynı oluyor ama çocukken burun daha normalken belli bir yaşa gelince, hele mesela insanların bazen 40'ından sonra burnu çok çirkinleşiyor arkadaşlar. Burnu çok çirkinleşiyor. Mesela kulağımız aynı, yüzümüzün şekli aynı ama burnumuz birden belli bir yaşa gelince değişiyor. Diyelim ki 20 yaşına gelince, 19-20 yaşına gelince burnumuz çirkin bir hal alıyor ya da burnumuz şeklini alıyor arkadaşlar. Ve 40'ından sonra bazı burunlar daha da çirkinleşiyor. Mesela benim 40'ımdan sonra burnum daha çirkinleşti. Önceden burnum güzeldi. Şimdi çirkinleşti. Şuramda filan iz oldu filan. Arkadaşlar burnun acayip çirkin olması o kişinin karakterinde hani tanıdıkça keşfedersiniz. Bir kişinin burnu öyleyse ne kadar tatlı değil, ne kadar hiç şey etse de ama içine girdiği zaman onu gerçekten böyle törpülenemez. Hani böyle katlanılmaz bir huyu oluyor arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim? Böyle çekilmez bir insan, bir yönü oluyor arkadaşlar. Karakterinde bir sorun oluyor. Çok denedim. Yani burun insanın karakteriyle alakalı. Mesela şurası etli bir burun. Mesela kimisinin şurası bir et yığını gibidir. Böyle et yığını gibi tombul bir, yani burası etlidir. Şu kısım. O etli insanlar da arkadaşlar, yani şurada bir yığılma, et yığılması gibiyse o insanlar da arkadaşlar çok menfaatçi oluyorlar. Mesela menfaatleri için, çıkarları için yapamayacağı hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Menfaati ve çıkarları için yapamayacağı hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Onu da deneyimledim, tecrübe ettim. Mesela hani dedik ya kadınlar dudaklarını böyle <clears throat> botoksluyor. Böyle hani hepsi böyle şey gibi. Yani şu an göstereyim. Yani nasıl diyeyim şöyle. Yani botoksluyorlar. Arkadaşlar ilmi simada iri dudak hiç iyi bir şey değil. Mesela biz mesela dedim ya şu hani böyle iri şey ahlaksız kadını, ahlaksız, hayasız, şuh konuşan, böyle arsız ve hayasız, ahlaksız kadının özelliği o dudaklar arkadaşlar şöyle ve böyle şehvetperest şey, hani böyle şehvet düşkünü, şuh, ahlaksız, hani böyle kadınlardan uzak durun diyor. Böyle kadınlarla evlilik yürümez. Böyle kadınlar seni aldatır, boynuzlar. Ama şimdi erkekler görselliğe önem verdiği için zaten bir kadın dudağını öyle yapıyorsa da o karaktere doğru yönelmiştir arkadaşlar. O karaktere doğru yönelmiştir. Ahlaksızlığa doğru adım atmıştır. Yani çünkü ince dudak, hani şu an biz ince dudaklı insanları beğenmiyoruz işte. Daha güzel, dolgun dudaklar daha güzel geliyor. Oysa ki öyle değil arkadaşlar. İnce dudaklı kadınlar her zaman kibar, naif, zarif, terbiyeli, ahlaklı, düzgün konuşan, konuştuğunu seçe seçe konuşan insanlar. Mesela bakın arkadaşlar, bu selülitli kadınlar var ya, selülitli kadınlar. Mesela şişman bir kadın oluyor, selüliti olmuyor. Mesela bu selülit zayıflıkla şişmanlıkla da bağlı değil. Mesela şişman, etine dolgun, balık etli bir kadın oluyor. Selüliti hiç olmuyor. Ama böyle zapzayıf, kupkuru, çalı gibi bacakları var. Bacakları selülit içinde. Mesela selülit arkadaşlar utangaç, hayalı, edepli, kendini göstermeyi, yani erkekten haya eden, ahlaklı kadınların selülitleri olurmuş. Mesela babasından şeyinden çekinen, annesinden şeyinden, erkeklerden çekinen, kendini göstermeyi utanan, yani utangaç, utanan kadınlar, vücudunu sergilemekten utanan kadınların selülitleri olurmuş. Aslında hani selülitler şey yapıyoruz, hani selülit deyince herkesin tüyleri diken diken oluyor kadınların, ama selülit aslında utangaç kadının mührüdür. Bir kadının bacakları, bu bacaklarının şu arkaları selülitliyse utanıyordur, utangaçtır. Yani kendini göstermekten, ifşa etmekten, orasını burasını açmaktan utanan, edepli, hayalı öyle bir kişiliktir. Ama hani bizi o kadar farklı şey yapmışız ki işte iri dudaklar, selülitsiz bacaklar, şu bu. Aslında tam bir ahlaksızlığın şeyi bunlar. Özellikleri, selülitsizlik, iri dudaklar. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> ne? Mesela arkadaşlar bir de Bir insanın kaşları nasıl güçlüyse, mesela güçlü kaşlar güçlü kuvvetli olduğunu, enerjisinin yüksek olduğunu, ama seyrek kaşlı insanlar zayıf ve enerjisi çabuk tükenen. Mesela insanlar mesela yaşlandıkça, mesela gençken kaşlar böyle güçlü oluyor. Yaşlandıkça kaşlar da seyrekleşiyor. Çünkü niye? Güçten düşüyor. Gücü düşüyor. Ama bazı insanların genç genç de olsa eninde sonunda gücü düşüyor arkadaşlar. Enerjisi düşüyor. Düşük oluyor. Mesela genç ama enerjisi düşük yani. Ama bazı insan da gençken güçlü kuvvetli, güçlü kaşlara sahip ama yaşlandıkça kaşlar dökülüyor. Seyrekleşiyor. O da güçten düştüğünü gösteriyor. Bir de arkadaşlar mesela şimdi benim kafam şöyle. Şu kafamda şöyle bir bombe olaydı. Öne doğru mesela şöyle. Şöyle. Mesela şöyle bir kümbet gibi. Yani bu kafada erkekte kadında fark etmez. Kümbet gibi bir şişkinlik olan, şöyle bir şişkinlik yukarı doğru bombeli. Yukarı doğru bombeli ise arkadaşlar ondan mesela çocuğunun arkadaşı olabilir, birisinden hoşlanıyorsundur o olabilir, arkadaşın olabilir filanca fıstık kimse yani arkadaşlar. Yani çevrende öyle birisi varsa ondan uzak durman gerekiyor arkadaşlar. Burası yani en büyük hani kafamın tası attı <laughs> derler ya arkadaşlar. Hani kafamın tası attı. Bu insanların kafasının tası atıktır. Yani bir anda gelir seni boğar, bir anda yani hiç hani bir arabada giderken kavga esnasında gelir seni boğar öldürür arkadaşlar. Yani bir trafikte baktın ki arkadaşlar kafası bombeli, uzak dur. Gelir seni boğar öldürür. Silahını çeker öldürür. Yani kafasının tası atık. Yani şurası şöyleyse, sivriyse arkadaşlar şöyle şuradan. O insandan uzak duracak. Bir de arkadaşlar mesela bizim kafalarımız hep yastık kafa. Bizim kafalarımız hep yastık kafa. Yani yastık kafa dediğim düz kafa. Çocuğumuz yani Türklerin kafasının çoğu yastık kafadır. Çünkü niye? Böyle böyle beliyorlarmış eskiden insanları arkadaşlar. Yatağa yatırıyorlarmış. O kafada böyle kafa gelişmiyor. Şu kafanın arkası gelişmezse arkadaşlar, yastık kafa olursa kafasız oluyor o insan. Yani şu kafanın gerisinin şöyle geriye doğru gideni makbul arkadaşlar. Zeki, akıllı. Hani bu kafayı çalıştırır. Hani benimki de yastık kafa arkadaşlar. Ama kafanın arkaya doğru şöyle mesela şu kafanın arkaya doğru benim burada saç yok şey var ama benimki de yastık kafa arkadaşlar. Arkaya doğru çıkıntılı mesela dedik ya şöyle şöyle çıkıntısı olan şuradan şöyle çıkıntısı olan e, Şeyler de, insanlar da akıllı ve zeki oluyor. Kafasını kullanan insan oluyor arkadaşlar. Bunları anlattık arkadaşlar. 22 dakika olmuş. Bir de arkadaşlar bu dedim ya, birincisi bu hani uzak durulması gereken insanlar. Kafasının şurası bombeli olan, şu alnında çok çizgi böyle hani çizgi çizgi çizgi. Bu genç de 22 yaşında ama alnı o kadar böyle şey ki ve düzensiz çizgiler, yani kırık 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 böyle şey. Bunlar arkadaşlar hani bunlar için diyorlar ki tetiği çekilmiş, tetiği çekilmiş silah. Yani her an patlamaya hazır. Hani alnı çok kırışık olan insanların arkadaşlar akıl ve zihin dağınıklığı, böyle nasıl diyeyim, hani o kadar tahammülsüzlük raddeleri çok ki pimi çekilmiş bomba, tetiği çekilmiş silah. Yani alnı çok kırışık olan insanlar da arkadaşlar biraz çok aşırı agresif, yani pimi hemen patlayabilir. Tahammülsüz insan oluyorlar. Bir de arkadaşlar şu <clears throat> baş parmak var ya arkadaşlar. Baş parmağının şurası şu kadar, mesela diyelim ki bu baş parmak mesela çok top gibi mesela kısa, yani şu ilk boğum şu kadar kısa, mesela şu kadar, benim bu ilk baş parmağımın ilk boğumu şu kadar kısa, yani bir bilye gibi, bir bilye topu gibi. Bir çizeyim bakalım şöyle, yani şu kadar top gibi kısa olan bir insan varsa arkadaşlar şöyle bu ilk baş parmağın, çünkü burası da beynimizle alakalı arkadaşlar. Burada bizim beynimizle alakalı. Bu insanın şurasına bakarak beyin yapısını anlayabiliyorsun, kafasını. Mesela buranın etli, dolgun, büyük olması. Bu baş parmağım, benim baş parmak kısa ama bu baş parmak ne kadar uzunsa o insanın akıllı, zeki olduğunu da gösterir. Özellikle bu ilk boğum çok kısaysa ve şöyle bilye, ben böyle bir bilye şeyinde birisini gördüm. Hem de bir kadındı. Hatta dedim ki sen çok sinirlensen bir pire için yorgan yakıp cinayet işlersin. O da Allah göstermesin öyle. Dedim ki kendine, sinirlerine dikkat et. Mesela bu baş parmağı acayip derecede kısa ve böyle bilye gibi, top gibiyse arkadaşlar, bu insan da arkadaşlar bir pire için yorgan yakacak. Yani böyle akıl, mantık, muhakeme yok bu insanda. Böyle sinirler böyle yapıp arkadaşlar gider birisini hemen öldürüverir. Yani kafa gözü şey yapar arkadaşlar. Bu insanlar tehlikeli insanlar. Yani oralara bakacaksın. Arkadaşlar 25 dakika olmuş. Çok fazla uzatmayayım. Bunları bugünlük anlatayım. Başka zamanda başka bir şeyler anlatırım. Buraya kadar geldiyseniz lütfen like atmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.